Şimdi çok ısrar var. Cerrahilik konusuna mini bir giriş yapacağım. Şimdi Fernando diyor ki Cerrahi tekkesinin kapanmadığı yanlış mı? Yanlışsa şimdi nasıl açık? Şimdi bir kere şöyle diyelim. Yani şu anda açık olup o dönemde açık olmayan pek çok tekke var. Cerrahi tekkesinin hikayesi şu. Dönemin şeyhi İbrahim Fahrettin Erenden Efendi tekkeyi kiralamak için vakıflardan görevli geldiğinde diyor ki sen bu kiralık tabelasını git karının boynuna as. Tamam. Sonra diyor ki adam görevli, ben diyor memurum, bana kızma diyor. Fahrettin Efendi diyor ki ben de burayı korumakla memurum, sen de buradan defol git diyor. Bir kere bunu bu taziki atıyor. Sonra gidiyor vakıflar müdürüne. Adamın yakasına yapışıyor. Bana bak diyor. Bu kelle bu koltukta oldukça sen burayı kiraya veremezsin. Bu kelle de öyle kolay kolay buradan alınmaz diyor. Böyle olmasıyla türbenin ve tekkenin olduğu bina kiralanmaktan veya satılmaktan kurtuluyor. Anlatabildim mi? Kapatmıyor değil. Kiralanmaktan veya satılmaktan kurtarılıyor. Fahrettin Efendi Hazretleri tarikat faaliyetini Eyüp'te Sertarik Ali Haydar Efendi'nin evinde yapıyor. Karagümrük'te yapmıyor yani. Karagümrük'ün kilidini 1965'te Muzaffer Ozak Efendi kırıyor. Lütfen şey yapmayın yani. Bilgileri doğru aktaralım. Karagümrük'e dokunmadı ne? Fahrettin Efendi çekti ya. Fahrettin Efendi intihar etmeyecek noktaya geliyor ya bu tekkelerin kapatılma sürecinde yaşadığı sıkıntılardan. Kim ne anlatıyor? Bu son zamanlarda çıktı bu laf. Benim asabımı bozuyorlar. Cerrahilik yayını yaparım yani. Merak etmeyin. Ama bu şeye girmesinler lütfen. Böyle bir tarihi yeniden üretime, ya bana da şey geliyor. İşte Fahrettin Efendi'nin imajını bozuyormuşum. Ya, Safer Efendi'nin anlattığını aktarıyorum. Ya Fahrettin Efendi tekkenin kapatılmasına göbek atmadı herhalde. İstirham ediyorum bu konuda lütfen doğru şeyleri anlatalım.